Evet, konumuz güneş enerjisi sistemleri, doğaya zarar vermeyen sistemlerle ilgili olarak projeler üretmeye çalışıyoruz. Öğrencim Cahit var yanımızda. O da yine dışarıda kullanabileceğimiz güneş enerjisiyle çalışan bir mangal üretti. Neden böyle bir şey ürettin? Nerede kullanacağız biz bu mangalı?
Dış alanlarda piknikte kullanabiliriz. Başka
Nasıl çalışıyor? Neler var projenin içeriğinde?
Burası mangal bölümü. Közler falan var içinde. Köfte, kebap, biber gibi yiyecekleri koyuyoruz, ısıtıyoruz ve yiyoruz.
Evet, zaten güneş enerjisiyle bir şeyin ısınması kolay yani. Suyu falan kolaylıkla kaynatabiliriz, bir şeyi ısıtabiliriz. Bu ısı mangal yapmamıza yetebilecek bir ısı olabilir. Burası herhalde güneş enerjisi paneli değil mi?
Evet.
Buraya yerleştirdim bunu.
Evet.
Evet, güneş enerjisi paneli var. Burada da yine güneş enerjisi sistemiyle ısınan bir mangal bölümümüz var. Evet, olabilir. Çok mümkün gerçekten. Çünkü kolaylıkla ısınabilir güneş enerjisiyle. Alt tarafta bölmeler görüyorum.
E, Buralarda tabak çanaklar olacak.
Bunlar ne işe yarayacak?
Sonra burası mesela örnek olarak buraya et koyacağız. Buraya içecek koyacağız. Burası soğutucu olarak kullanılacak. Bu soğutucu güneş paneliyle çalışacak.
Evet. Çok güzel. Sadece mangal değil, aldığımız malzemeleri işte etin bozulmaması için soğuk içeceklerimizi koymamız içerisinde içinde bir bölme yapmış. Bence gayet güzel olmuş ve kullanışlı. Ben olsam bu mangalı alır mıydım? Alırdım.
Ben olsam alırdım hocam.
Evet, ben de olsam ben de alırdım. Çünkü mangala pikniğe gittiğimiz zaman işimize yarayabilecek şeyler bunlar. Evet.